Evet değerli uygulama akademisi nokta com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, e, bu videomuzda sizlerle, belki çoğunuz biliyorsunuzdur ama ya da bilmeyen de vardır. E-Devlet. E-Devlet'te iki adımlı doğrulamayı açacağız. Çünkü bu bugün benim başıma geldi. Ya ben de E-Devlet'te mesela iki adımlı doğrulama uzun zamandan beri açık. Ama şöyle bir olay vardı. Bugün bana bir giriş isteği geldi. Yani nasıl olduysa ben de bunu reddettim. Şimdi E-Devlet'te iki adımlı doğrulamayı açtığınız zaman, bilgisayardan giriş yaptığınız zaman tanımladığınız mobil cihaz, yani telefondan erişim izni vermezseniz E-Devlet'inize giremiyorsunuz. Bu keza Anadolu Üniversitesi işte vesaire E-Devlet'le giriş yapılan kurumlar için de geçerli aynı şekilde. Şimdi bu özellik bende açık. E, video biraz uzun olacak. Onun için öncelikle kusura bakmayın.
Finans.
Şimdi ben bu özelliği kapatacağım. Sonra da beraber açacağız. E-Devlet'e geliyorum.
Araçlar. E-Devlet. E-Devlet. Döviz kurları. E-Devlet. E-Devlet kap. Merhaba. Ömer Göktaş. Giriş yap düğme.
Giriş yap diyorum.
iki iki. Hakkında düğme.
Şimdi arkadaşlar E-Devlet'e giriş yaptık.
Hizmetler.
Sağ alt köşeye dokunuyorum ve ben bunu şu an Android cihaza yapılandırıyorum. Onu da öncelikle söyleyeyim.
Profilim.
Profilime geliyorum.
Profilim. Profilim. Menü help menü logo Ömer Göktaş. Telefon no. dokuz sıfır beş üç S M S ve kim e-posta. Omar bir sıfır doğrulanmış e-post bilgilendirme bilgilerimi düzenle kimlik ve adres bil şifre değiştir. İki aşamalı giriş işlemleri.
İki aşamalı giriş işlemleri var burada. Şimdi ben bu özelliği kapatacağım.
E-Devlet.
Sizlerle beraber açacağız tekrardan.
Yukarı git. İki aşama, iki aşama, iki aşama, telefon no dokuz sıfır, kayıtlı cihaz Xiaomi, kurtarma e-postası Omar, kurtarma e-postası, iki aşamalı girişi kapat düğme.
İki aşamalı girişi kapat diyorum.
Kurtarma e-postası bloke, iki aşamalı girişi, iki aşamalı girişi kapatıyorsunuz. İki aşamalı giriş, onayla düğme. İptal et düğme, onayla düğme. İki aşamalı giriş özelliğiniz başarılı bir şekilde kapatılmış.
Onayla diyorum.
İki aşamalı giriş işlem, yukarı git düğme.
Şimdi başarılı bir şekilde kapattık.
Ana sayfa düğme, sistem başlatıcı, genel bakış, son kullanılan e-devlet, toplam RAM, sekiz G B, son kul, yüz elli üç megabayt temizlendi.
Şimdi ben tedbiren göstereceğim yine de. Bilgisayara geçiyorum şimdi.
Bluetooth audio, e-devlet kapısı devletin kısa yolu da, hız elli beş.
Biraz daha yavaşlatayım.
List.
Şimdi giriş yap diyorum E-Devlet'e.
Ana sa-, ana bölüm, erişilebilirlik, giriş yap link, tarım, sayfa yükleniyor, e-devlet, yükleme tamamlandı.
Tamam.
Tık. Ana sınır imi e-devlet şifresiyle, odak kipi, ana sınır imi, e-devlet şifresiyle giriş grup, T C kimlik numaranızı girin dönen düğme gerek.
T C'mi. Tamam, T C kimliğimi yazıyorum.
Numara kilidi kapalı. Numara kilidi açık.
Şu
Yazılan karakterleri seslendir, kapalı.
söylemesin.
Yazılan sözcükleri seslendir, kapalı.
Tamam.
Boş, tarama kipi.
Şifremi yazacağım.
Tıklanabilir. Ana sınır imi e-devlet, e-devlet şifrenizi girin yazı alanı güven, odak kipi. Tarama kipi, iptal düğmesi, giriş yap düğmesi.
Giriş yap diyorum.
Sayfa yükleniyor. E-devlet kapısı devletin kısa yolu W, yükleme tamamlandı.
Şimdi
Tıklanabilir, erişilebilirlik menü, odak kipi.
duyduğunuz gibi giriş yaptı.
Erişilebilirlik özel, tarama kipi. Arama sınırı hızı, aranan terim. Seçim kutusu kapalı o, düğmesi ara. E-devlet kapısı gerçekleşti. Ulaşmak istediği link belgesi, link, navigasyon sınırı başlık seviye iki temel işlevler.
Gördüğünüz gibi.
Banner sınırı geçersiz, başlık seviye bir geçersiz link e-devlet kapısı. Geçersiz link alt bir iç, başlık, navigasyon sınırı başlık seviye iki ana bölümler. Liste üç ögeli link hızlı çözüm. Erişilebilirlik menü, menü ögesi salt metin görünümü. Menü ögesi daha belirgin odaklı. Menü dışı liste bir ögeli link benim sayfam liste dışı düğmesi Ömer iki.
Şimdi arkadaşlar duyduğunuz gibi
Sekme kapatılıyor. O B S Studio.
E-Devlet'e giriş yaptık.
Funda, O B S.
Şimdi telefona tekrar geçiyorum. Ya bunu mobil e, web üzerinden de tabii ki de iki adım doğrulamayı etkinleştirebilirsiniz ama ben bunu cihazdan yapıyorum.
Sistem başlatıcı.
Şimdi ben size ayarın tam hani nasıl bir işleyişi var onu da göstermek için e, tekrar kendimi de kapattım, açtım.
E-Devlet. Döviz kur. E-Devlet. E-Devlet. Merhaba. Ömer Göktaş. Giriş yap düğme. iki iki. E.
Şimdi telefonda tekrar aynı yere gidiyorum.
Hizmetler. Profilim.
Profilime.
Profilim.
Buradan
Hizmetler. Arama. Anasa. Şifre değil. Kimlik ve adres bilgileri. Şifre değiştir. İki aşamalı giriş işlemleri.
iki aşamalı giriş işlemleri var.
E-Devlet.
Buraya gelip
Yukarı git. İki aşama, iki aşama, iki aşamalı giriş kapalı. Telefon no dokuz sıfır beş üç beş yedi. Kurtarma e-postası Omar bir. Kurtarma e-postası sim bloke. Yıldız. Kurtarma e-postası sim blokesi kaldırma işlemlerinde kullanılır. Kurtarma e-postasını profilim sayfasından değiştirebilirsin. Yıldız. Kullanım şartlarını okudum ve iki aşamalı girişi aç düğme. Kullanım şartlarını okudum ve kabul ediyorum. İki aşamalı girişi aç düğme.
aç diyorum.
Lütfen seçiniz. Kullanım şartlarını okudum ve lütfen iki aşamalı girişi aç düğme. Şartlar düğme. İki aşama lütfen kullanım şart yıldız.
Burayı işaretleyin arkadaşlar.
Kullanım şart lütfen seçiniz.
Şimdi
İki aşamalı girişi aç şartlar düğme. İki aşamalı giriş nedir başlık dört. Şart iki aşamalı girişi aç düğme.
aç diyorum.
Lütfen seçiniz.
Burayı
Kullanım şartlarını okudum ve kabul ediyorum. Uzun bas.
tamam. Buraya çift dokunup basılı tutuyoruz arkadaşlar.
İki aşamalı girişi aç düğme.
Aç dedim.
Şartlar düğme. İki aşamalı E-Devlet kapısı hesabınıza detaylı bilgi düğme. E-Devlet kapı iki aş şart düğme. İki aşamalı yukarı git düğme.
Şimdi
İki aşama kalan süre. iki elli iki.
kod geldi.
yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi üç on üç saat otuz dokuz bildiri mesajlar. Şimdi E-Devlet doğrulama kodunuz üç yedi sıfır dokuz yedi. Bu mesaj E-Devlet kapısı tarafından yirmi karakter sözcükler.
Şimdi kodumu giriyorum.
Mesajlar şimdi E-Devlet doğrulama kodunu iki nokta üç yedi sıfır dokuz yedi karakterler dokuz sıfır yedi üç boşluk üç yedi sıfır dokuz
otuz yedi otuz yedi sıfır dokuz
yedi boşluk yedi dokuz sıfır yedi üç boşluk üç yedi sıfır dokuz yedi boşluk.
kaç bu ya? otuz yedi sıfır dokuz tamam, otuz yedi sıfır dokuz
Varsayılan. Genel bakış düğme, geri düğme.
yedi. Şimdi
E-Devlet, doğrula düğme. Telefon numaranıza gelen doğrulama kodunu giriniz. Doğrulama kodunuz metin alanı. Numara çevirme klavyesi göz üç üç yedi yedi sıfır sıfır dokuz dokuz yedi yedi.
otuz yedi sıfır dokuz yedi. Şimdi
Telefon numara doğrula düğme.
doğrula diyorum.
yedi. Numara çevirme klavyesi gizli.
Bakın burada şöyle bir detay var.
Yukarı git düğme.
Burayı da özellikle göstermek istiyorum.
iki aşama. Başarılı başlık üç.
Evet, başarılı diyor.
iki aşamalı giriş özelliği. Cihazınızı kayıtlı cihazı olarak tanımlamak. Giriş yapılan cihaz Xiaomi Redmi Note. Kayıtlı cihaz nedir? Kayıtlı giriş yapılan cihaz Xiaomi Redmi Note sekiz. Cihazınızı kayıtlı cihazı olarak tanımlamak ister misiniz? İki aşamalı giriş özelliğiniz açılmış. Cihazın giriş kayıtlı kayıtlı cihaz işlemleri düğme.
Burayı zor yapıyordum ben de. Şimdi
Yedek kod almak ister misin? Kayıtlı cihaz işlemleri düğme.
kayıtlı cihaz işlemleri diyorum buraya.
Yedek kod almak ister misin? Kayıtlı cihaz işlemleri düğme.
Buraya çift dokunup basılı tutuyoruz arkadaşlar.
Uzun bas.
Burada böyle bir olay var. Onu da söyleyeyim özellikle.
Yukarı git düğme. iki aş. Uyarı başlık üç.
iPhone'da da aynı olabilir ya da e, en azından Android'de bu şekilde.
Kayıtlı cihazı, cihazınızı kayıtlı cihazı olarak tanımlamak, giriş yapılan cihaz, kayıtlı cihaz ne? Cihazımı kaydet düğme.
Cihazımı kaydet diyorum. Çift dokunduğum zaman işe yaradı mı? Evet, yaradı.
Kayıtlı cihaz nedir?
Hayır.
Cihazımı kaydet düğme.
Yaramıyor. Yine çift dokunup basılı tutuyorum.
Uzun bas.
Giriş yaptığınız, işlemi tamamladığınızda, kayıtlı cihazı onayla düğme.
Evet, onayla diyorum. Bir kere onay istiyor burada.
İptal et düğme. Yukarı git düğme.
Tamam.
İptal, onayla düğme. İşlemi tamamladığınızda, kayıtlı onayla düğme.
<laughs> Yine çift dokunma, çift dokunup basılı tutmamızı istiyor.
Uzun bas. Cihazınız başarılı şekilde kaydedilmiştir.
Şimdi arkadaşlar cihaz kaydedildi.
Yukarı git, iki aşamalı giriş işlemleri.
Yani şimdi onu anlatacağım.
Kayıtlı, modeli, işletim sistemi Android. Kayıp, kayıtlı, cihazın, yukarı git düğme.
Şimdi buradan çıkıyorum. Ya bir kere geri geliyorum.
Cihazınız başarılı şekilde kaydedildi. Yedek kod işlemleri düğme.
Heh.
Yukarı git düğme.
Şimdi bakın burada yedek kod işlemleri var.
Cihaz, yedek kod işlemleri düğme.
Buraya basıyorum tekrardan.
Uzun bas.
Ya çift dokunup basılı tutuyoruz arkadaşlar burada.
Düğme.
Bunu özellikle söyleyeyim. Ya, ama bakın iPhone'da bu nasıl olur onu bilemem. Ama ben şu an bunu Android cihazda kuruyorum. Şimdi
Hata başlık üç. Hata ba sistemde yaşanan bir teknik aksak.
teknik hastalıktan dolayı
Uyarı başlık üç. Yedek kodunuz bulunmamaktadır. İki aşamalı gir, yedek kod oluştur düğme.
heh, yedek kod oluştur diyor. Anlık bir hata verdi. Sonra çift dokunup yine basılı tuttum ve yedek kodlarımı bakıyorum.
Uzun bas. Yedek kod alıyorsunuz. Yedek kodları, iki aşamalı, onayla düğme.
Onayla
Yedek kodları, iki aş, onayla düğme.
yine çift dokunup basılı tuttuk ve onay kodlarımızı, yani yedek kodlarımızı,
Uzun bas. Hata başlık üç. Sistem. Bilgi başlık, yedek kodları, iki aşamalı. sekiz kullanılabilir kod. sıfır kullanılmış kod. Oluştar, yirmi sekiz düğme. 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 Yedek kodlar başlık bir. dokuz beş bir altı üç bir yedi. Yedek kodlar başlık bir. Ana sayfa düğme. Sistem başlatıcı. Genel bakış düğme.
neyse burayı göstermeme gerek yok.
Son kullanılan E-Devlet. Toplam RAM sekiz gigabayt.
Bu yedek kodları
Son iki yüz yetmiş iki megabayt temizlendi.
tek tek okutmayacağım zaten.
Sistem Play.
Şimdi arkadaşlar iki adım doğrulamayı açtık ya. Yani Android cihazı açtık bunu. Şimdi bilgisayarda tekrar E-Devlet'e giriş yapacağız. Bakın nasıl bir uyarıyla karşılaşacağız.
Ana bölüm. Erişilebilirlik. Giriş yap. Ara. Banner sınırı ana bölümler navigasyon sınırı liste üç ögeli giriş yap link. Sayfa yükleniyor. Yükleme tamamlan.
Evet.
Tıklana.
Şimdi T C'mizi
Ana sınırı devlet şifresiyle gir. Odak kipi. Ana.
yazacağız. Şimdi T C'mi yazıyorum.
Tarama kipi.
Şimdi şifremi yazıyorum.
E-Devlet şifrenizi girin. Odak kipi. Tarama kipi.
Şimdi bakın.
İptal düğmesi. Giriş yap düğmesi.
Giriş yap dediğimde aşağı yön tuşuyla geziyorum şu an.
Sayfa yükleniyor. Yükleme tamamlandı. Tıklanabilir ana sınır E-Devlet Kapısı mobil uygulamasında yer, giriş yapabilirsiniz. Süre bittikten E-Devlet Kapısı mobil uygulamasında yer alan aşağıdaki giriş yöntemlerinden birini kullanarak da giriş yapabilirsiniz.
Bakın.
Süre bittikten sonra mesaj ile doğrulama kodu alarak giriş işleminizi tamamlayabilirsiniz. Mobil uygulama mobil onay menüsünden işleminize onay verebilirsiniz veya mobil uygulama kare kod okut menüsünde yan içerik bilgisi sınır grafik T C Cumhurbaşkanlığı alt menü link ve güven list ve tamamlaya giriş yapın. E-Devlet Kapısı başlık seviye dört telefonunuza bildirim gelmemesi durumun ayraç. Lütfen kayıtlı cihazınıza gelen bildirime liste bir ögeli kayıtlı cihaz Xiaomi Redmi Note sekiz Pro.
Evet, lütfen kayıtlı cihazınıza gelen bildirimi onaylayın diyor.
Liste dışı ayraç.
Şimdi bakın.
Ayarlar, araçlar.
Bildirim burada.
Bildirim gölgesi. E-Devlet, şimdi E-Devlet yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi üç on üç saat, kırk dört dakika, yirmi üç saniye itibariyle üç, daralt düğme, vazgeç düğme, onayla düğme.
Onaylıyorum.
Sayfa yükleniyor. E-Devlet Kapısı devletin kısa yolu, yükleme tamamlandı.
Sistem başlatıcı.
Burada da gördüğünüz gibi sayfamız yüklendi ve E-Devlet açıldı.
Tıklanabilir. S.
Arkadaşlar, E-Devlet'te iki adımlı doğrulamayı bu şekilde açabilirsiniz. Ee, ben kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hatta bu sosyal medyada da bu şekilde işte Facebook, Instagram ya da Google hesaplarında da aslında var iki adımlı doğrulama. Çoğumuz kullanıyoruz ama E-Devlet'te ben bununla ilgili bir video çekildiğini görmedim ya da bir yerde de bir anlatım yapıldığını görmedim. Bunu da size anlatmak istedim. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.